Böyle şey yap bak bak.
Az, tamam Seyfettin dayı az ver, uzatma da.
Ha öyle. Ha. Bak. İşi verecek, işe gitmeyecek.
Oluyor mu?
Oluyor.
Oluyor oluyor oluyor. Ama bir şey yok. Sen yap.
Straforla var abi, strafor alalım ona yazın.
Ya sabah yukarıdan hadi git getir. Hadi git getir. Yukarıdan.
Mavi ya.
Ha.
Canlı canlı. İsmail nerede? Yeter ki kimse mağdur olmasın. Ha. Herkes canlı canlı konuşsun. Siz de gelin buraya.
İşçilerimiz oğlum, siz de bu iş, bu şantiyenin mağdursunuz. Gelin oğlum buraya.
Sen de mağdursun abi, sen de gel.
Ben yaşarım yanında.
Yani biraz yanarsa olur.
Getirdiğimiz iki tane boya aldıydık.
Niyazi nerede? Niyazi'nin cebinde vardı bu boyalar.
Kırmızı var bende. Getir var ama olur. Kırmızı.
Kırmızı da olur bak.
Mustafa da gelsin. Gençler bir toplanın bunun kenarına.
HNC İnşaat.
Bakma oğlum bakma. Gel gel sen de varsın gel.
Poz ver.
Allah Allah.
Poz ver. Poz versen.
Kamera mı yoksa foto mu?
Açlıktan Haydar adam ayakta durur mu?
Açlıktan duramıyor. Oturalım.
İşte abi bak dinamik gibi duruyor. Neresi aç baksana adam.
Ben yemek bile yemem.
Bir konuşma yapıyor bak.
Evet abi. Şöyle geçiver şöyle. 3 gündür açlık grevinde. Bu insanlar 3 gündür açlık grevinde.
Bu şantiyede biz HNC inşaatı bir haftadır biz burada bekliyoruz. Yetkili şu anda kimse yok bizim karşımızda. Bizle ilgilenecek veya bize bir cevap verecek bir tane yetkili yok. Şantiye şu anda 7 gündür, 8 gündür, 10 gündür durmuş. Bir tane yetkili yok. Ve biz 8-10 gündür de biz burada aç susuz bekliyoruz. Şu anda insanlar açlık grevine gidiyor. Yani bunu herkes duysun. Herkes duysun da herkes bir buraya bir şey yapsınlar ya, bir ilgilensinler burayla.
Şu anda herkes açlık grevinde. 2 gündür, 3 gündür açlık grevinde. 3 gündür insanlar yemek yemiyor burada. Bile yani açlık grevine gittiler, yemek yemiyorlar burada.
Yeni çalışanlar getirecekmiş. Öyle.
Yeni çalışanlar getirilecek öyle diyorlar, evet. Şu anda yeni çalışan adamlar getirecek. Bizle ilgilenmiyorlar. Bizim sorunlarımızı çözmüyorlar. Biz buraya yeni insanlar getireceğiz diyerek çektiler gittiler ve kimse de ilgilenmiyor. Belki de şantiyede kaçtılar gittiler. Kimse yetkili kimse yok şu anda. Bir tane Allah'ın kulu yok ya bizle ilgilenecek. Bize cevap verecek, bize soru soracak veya bir şey soracak bir insan yok burada. Bizim muhatabımız kim? Biz kimle ilgileneceğiz? Kim bizle muhatap? Tanımıyoruz biz. Bırakıp gittiler. Ne olacak bu insanların hakkı? Herkes isyanda. Herkes paramızı alamıyoruz. Çıkmıyoruz burada.
Evet amca, sen ne diyorsun?
Benim diyeceğim şudur. Bizim hakkımızı versinler. Alnın terini bize müsaade etmiyorlar. Kaç gündür burada aç susuz perişan bekliyoruz. Yazık günah değil mi? Biz başka bir şey istemiyoruz. Haklıyız. Hakkımızı isteriz. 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 Haklıyız.
Bunlar görsünler. Bunlar pazartesi salı gün burada Allah kulu giremez şantiyeye. O zaman onlar avlayacaklar.
Evet. Yeni işçiler gelirse tepkiniz ne olur?
Tepkimiz bizim hesaplarımızın ödenmediği takdirde hiçbir işçi giremez buraya.
Bizim hesaplarımızı öderler. Ondan sonra da devam ederler. Yani hiçbir arkadaş, işçi arkadaş, yani biz buradayken elini vicdanına koyup da sahaya giremez. Herkes bizim durumumuza düşmemek için herkes bizi görür ve biz buradayken zaten onlar da sahaya gireceğini ben zannetmiyorum. Bizim paramızı ödesinler, biz de gidelim. Herkes burada işine de devam etsin. Biz de yolumuza devam edelim. Onlar da yoluna devam etsin. Herkes burada mağdur durumda. Bu mağdur durumda. Bu yani bu sorunlar çözülsün yani yeter artık. Yeter artık yani.
Biz kimseyi tehdit etmiyoruz burada. Yani şu gelir bu gelir diye biz herkesin vicdanını bırakıyoruz. Eğer vicdanen gelip burada çalışacak varsa buyursun herkes gelsin çalışsın. Ama biz kimseye ne tehdit ederiz ne de kimseye buraya gelmeyin deriz. O bize yakışmaz. Gereken neyse bizim demek istediğimiz burada bizim şeyimiz hakkımızı ödesinler, paramızı ödesinler. Ahmet gelir, Mehmet gelir. Sonuçta bu inşaatın devam edeceği aşikar. Ama yani biz kimseye sen giremezsin bu gelmez öyle bir şey de demiyoruz. Herkesin vicdanına bırakıyoruz biz.
Evet.
Konuş İsmail.
Kameraya alıyor bak kameraya.
İsmail konuş.
Ses kaydını alıyor.
Alsın ya. Alsın ya. Bizim kimseden korkumuz yok bizim.
Konuş, konuş, konuş ya. Boş ver.
Şantiyeye elemanlar bırakmışlar. Bu şantiyede elemanlar burada ne var ne yok onlara telefonla bildiriyor. Yani biz de burada casus, bir nevi casusluk yapıyorlar.
Casusluk yapıyor.
Yani sanki burada bizi gözümüzle görmüyoruz.
Casusun bir orada var.
Biz burada bir yere gideceğimiz zaman ben arabayla şu karşıya geçtiğim an peşimden aynadan baktığımda onları zaten peşimde gelir halde görüyorum.
Çoğu zaman da arkadaşlar zaten şu geldi diye beni arıyor. Işıklarda ben ışıklarda beklerken onlar biraz daha geriden bekleyip beni takip ediyorlar nereye gidiyor diye.
Şu an toprak bilgi veriyordu telefonla.
Biz bu malzemeyi hep el gücüyle taşıdık buraya. Gel abi. Biz şu an şu gördüğün malzemenin hepsini el gücüyle taşıdık. Bak, el gücüyle taşıdık. Bu malzemenin hepsi elle çıktı buraya. Elle yapıldı. Her şey elle. Yani burada vinç sadece içeride malzeme çıkartmak için onu da zorla 3 günde 4 günde bir yalvara yalvara vinç getirdik buraya. Başka malzeme getirmedik. Biz ona rağmen burada çalıştık yani emek verdik, emek sarf ettik. Bizim emeğimizin karşılığı bu mu olmalıydı? Bu mu olacaktı? Neden bu şekilde davranıyorlar bize?
Öbür tarafa atlayamıyor oğlum.
Ben bu yuvarlağı yapan 25 santime kesin dediler. Ben kesmedim. Ben 60 santim filemi de ortaya yardım. Çünkü malzemesidir, kendi malımızdır diye zayi etmedim ben burada. Olmasın diye, zayi olmasın diye burada biz emek sarf ettik. Her şeyi düşünerek yaptık. Yani yaptığımız malzemeyi buraya kullandığımızı bir daha kullanırız. Ebatı büyük olsun diye her türlü imkanları burada biz onlara tanıdık. Yani malzemelerini bile yani kendi malımız gibi korurken düştüğümüz halleri görüyoruz yani. Bunu herkes görsün bilsin.
Biz burada hayatta bu inşaata zarar verecek bir şey yapmadık. Biz burada bu inşaatın malzemesine zarar verecek bir şey yapmadık. Kendi malzememiz gibi, kendi inşaatımız gibi koruduk. Ama şu anda baktığımızda biz bu inşaatın yabancısıyız. Biz bu inşaata hiç emek sarf etmemişiz gibi şu anda bize öyle davranılıyor.
Hiç kimse HNC adını duyduğu an o işe gitmekten vazgeçer. Gitmek istese bile gitmez.
Ters çevir şey.
Hayır.
Orada da yazılıyor.
Çevir çevir çevir.
Orada yazılı. Oraya yazmış, arkaya yazmış.
Bu işi İller Bankası'nın da dikkatini almasını istiyoruz. Çünkü İller Bankası'nın da bir sorumluluğu var burada. Bayındırlığın da bir sorumluluğu var. Herkesin, her yetkilinin bir sorumluluğu var. Biz onların da bu işe duyarlı olmasını istiyoruz. Onlardan da yardım bekliyoruz. Ben param yok, gelemiyorum. İller Bankası'na müracaat edemedim. İller Bankası'na gidip de dedim.
Hakkımızı istiyoruz.
Hakkımızı istiyoruz.
Hakkımızı istiyoruz. Haklıyız. Hakkımızı istiyoruz. Haklıyız. Hakkımızı istiyoruz.
İstemiyoruz. Kendi hakkımızı istiyoruz.
Yetkili istiyoruz buraya. Karşımıza bizle ilgilenecek yetkili istiyoruz.
Yetkili istiyoruz buraya.
Yetkili. Yetkili istiyoruz.
Yetkili istiyoruz.
Yetkili, yetkili.
Yetkili.
Yetkili. Bir daha yetkili istiyoruz.
Onu da getir abi buraya daya görsünler.
Abi video yap bana akşam şey yap.
Bu kamera hareket.
İyi çek iyi.
Bizim ciddiyetimiz.
Çek çek.
Bizim ciddiyetimiz
Yalakanın işimiz olmaz, çek.
Tabelanın arka tarafında açlık grevi vardır yazıyor.
Ciddiyet.
Tabelanın arka
Gördüm gördüm.
Her bir tanesi de 125 kilo geliyor abi.
Konuşun konuşun. Konuşun, bunlar bizim emeğimiz.
Bunlar hepsi bizim emeğimiz.
Biz burası, bunlar bizim emeğimiz. Hepsini biz insan gücüyle, el gücüyle yaptık.
Bunlar bizim emeğimiz.
Vinçsiz kaldırdık, vinçsiz kaldırdık. Tek bu.
Görüyorsunuz işte buralara çalıştığımız, buradan hep çalıştığımız, buradan hep çalıştığımız kuvvet gücüyle yapılmış buralar. Ve şu anda biz burada bir haftadır burada bekliyoruz. Bir tane yetkili gelip de ya bize de şöyle olur da, şöyle olur da, gelin şunu yapalım da tamam halledelim, çekin gidin, burada mağdur olmayın. Biz de işimize gücünüze bakalım, siz de bakın diyen bir tane yetkili karşımıza çıkıp konuşmuyor bizle. Biz 10 gündür burada mağduruz.
Tamam.
Şu anda bizim yaptığımız işin %60, %70'i tamamlanmıştır burada. İşimizin bitmek üzere yani. Şu anda biz eğer şurası düzgün bir şekilde geçseydi, buradaki yetkililer bizimle ilgilenseydi, biz Şubat'ın sonunda bitiriyorduk burayı. Bizim işimiz bitiyordu burada. Bizim hedefimiz de bu vardı.
Kaç aydır çalışıyorsunuz?
5 aydır. Yani 12 ikinci aya çevirdiğim zaman şu anda 3 aydır buradayız. 4 aydır buradayız.
Evet.
3 ay, 4 ay, 4. ay. Bunlar bizden bir ay önce başlamış.
Biz 10 gündür burada bir şey yediğimiz yok. Arada bir arkadaşlarla gidiyorum çarşıda. Bir şeyler yaptırıyorum, getiriyorum. Akşamdan akşama da başka yok. Kaç gündür bir şey yemiyoruz. Sararlı ekmekle devam ediyoruz. Başka bir şey yediğimiz yok.
Evet. Açlık grevine mi başladınız?
Açlık grevine başladık. Ne zaman paramız ödenir o zaman gideriz. Bizim de hakkımızı versinler. Biz de burada beklemeyelim.
İsim neydi?
İsmail Gebeş.
Bizi burada kimse tutmasın. Bizim emeğimizin karşılığını versinler. Biz de burada efendice geldik, efendice. Biz burada taşkınlık, sağ solu şey yapmak istemiyoruz. Böyle bir şey yapmayı da düşünmüyoruz. Ama şunu herkes bilsin ki bu şekilde devam ederse insanların psikolojisi bozuldukça sonu ne olur bilemem. Her şeyi göze alırız.
Abi sen
Burada bizim
Aman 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 Mustafa, aman aman ha. Aman ha.
Abi ne yapan ya?
Aman gelsen benim.
Evet.
Burada bir 6 trilyonluk işe karşılık bizim emek karşılığımıza, emeğimize itiraz ediyorlar. Ona bile
Dur abi, polis geldi.
Gel abi buraya geçelim gel. Ne diyorsun bakayım? Kaymakam mı?
Kaymakam. Geliyor. Kaymakam abi.
Süper.
İyi geldi değil mi?
<laughs>